Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Aslı. Bugün sizlere bir iftar menüsü hazırlayacağım. Evet, iftarda ana yemek olarak fırında, poşette tavuk hazırlayacağım. Tüm tavuk hazırlayacağım. Bunun için tavuğu ilk olarak bu hazırladığım sosta bekleteceğim. Birkaç saat daha sonra poşetleyeceğim. Buraya ne koydum? Birer yemek kaşığı yoğurt, zeytinyağı ve salça ilave ettim. Ee, biraz da baharat ilave ettim. Karabiber, kimyon, toz biber, pul biber, kekik kattım. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım. Daha sonra yıkayıp e, delikler açtığım tavuğu bu sosla bulayacağım arkadaşlar. Evet, tavuğu bir güzel yıkadıktan sonra her tarafını bıçakla deldim. Daha sonra da böyle masaj yaparak bu sosu güzelce tavuğa yedirdim. Şimdi iki üç saat bu şekilde bekleteceğim arkadaşlar. Ondan sonra e, fırın poşetine koyacağım ve fırına vereceğim. Tabii yanına da sebzelerini de mutlaka ilave edeceğim. Soğan, patates ve sarımsak olmazsa olmazı. Evet, e, fırın poşetine bir tatlı kaşığı kadar un koyduk. Her tarafına buladık. Şimdi tavuğu içine yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tavuk biraz büyüktü. İki kişiyle anca torbaya sokuşturdum. Biraz zor sığdı. <laughs> Şöyle iki tane de patates soydum. Doğradım, içine koydum. Birkaç tane soğan, birkaç diş sarımsak. İsteğe bağlı sebzeleri çoğaltabilirsiniz. Benim poşetimde fazla yer kalmadığı için bunlarla yetineceğim arkadaşlar. Şimdi bunun ağzını klipsiyle kapatacağım. Şöyle birazcık geniş bırakıyorum şurasını. Hemen ucuna yapmıyorum. Dibine yapmıyorum. Şöyle birazcık poşetin uç taraflarına doğru klipsini sıkıştırıyorum. Evet, bu işlem de önemli. Bunu mutlaka yapın. Bir de en önemli püf noktalarından birisi zaten poşetin üzerinde yazar. Bir kürdan yardımıyla şöyle birkaç yerinden hava deliği açmak veya şöyle ucundan da kesebilirsiniz. Şöyle ben deliğim birazcık, tavuğum büyük. Evet, biraz fazla hava deliği bırakıyorum. Evet. Şimdi ısıtmış olduğum iki yüz derece alt üst ayardaki fırına veriyorum. Tavuğun e, göğüs kısmını yukarıya bıraktım. Diğer kısmını da alta bıraktım. Daha sonradan da çevirebilirim. Bakacağım pişme durumuna göre. Bu tavuk iki saatte falan anca pişer tahmin ediyorum ki. Evet, şimdi fırına veriyorum arkadaşlar hemen. Biraz da mor havuç tarator yapıyorum. Havuçları rendeledim. Az yağda şöyle güzelce kavurdum. Hafif diri bıraktım. Şimdi e, ocağın altını kapatıp soğumaya bırakıyorum onu da. Evet, içecek olarak da limonata yapacağım. Buzluktan çıkarttığım iki adet portakal ve bir tane limonu üç beş dakika beklettim. Şimdi bunları doğrayıp Parçalayıcıya atacağım. Kolay limonata yapacağız. Evet. Çok fazla çözülmesini beklemeyin. Bu sefer de e, robottan geçerken sıkıntı oluyor. Evet, portakalı çektik. Şimdi güzelce kabımıza aktarıyoruz. Evet, buzlu olduğu için donmuş. Şimdi ben bunun üzerine su aktarıp soğuk su aktaracağım. Evet, onu da şöyle boşaltacağım. Şimdi bir bardak şeker ilave edeceğim. Ben göz kararı koyuyorum. Şöyle bir buçuk kürek bir bardak ediyor. Şimdi tadına da bakamıyoruz. Azıcık daha ekleyeyim hadi. Azıcık daha ekledim. <laughs> Tadına da bakamıyoruz. Çok da şekerli olmasın ama genelde bir, bir buçuk bardak kadar yeterli oluyor aşağı yukarı. Zevkinize bağlı. Şimdi buna birazcık limon tuzu ilave edeceğim. Bir çay kaşığı veya bir tatlı kaşığı kadar ilave edebilirsiniz. Zevkinize kalmış. Bu şekilde birazcık daha su ilave edeceğim. Evet ve karıştıralım. Limon tuzu hem tadını güzelleştirecek hem de rengini güzelleştirecek. O yüzden ilave ettim. Şimdi karıştırıyorum. Şekerin biraz erimesini sağlıyorum. Çok soğuk olduğu için hemen erimeyecek şeker tabii. Ama bunu bu şekilde kenara alacağım. Buna biraz daha su ilavesi yapacağım ilerleyen zamanlarda ama bir on dakika bu şekilde kalsın. En az beş dakika, en fazla on dakika, fazla da kalmasın. Kabukların acılığı suya geçmesin. Limonatayı süzdüm. Biraz da su ilave ettim. Şimdi biraz da nane yapraklarını yıkayıp şöyle elimde birazcık hırpaladım. Biraz parpaladım şöyle. Tabii nane şart değil. Ferahlatıcı etkisi var. O yüzden lezzet de veriyor. Ben seviyorum. O yüzden kullanacağım. Bugün nanem var çünkü. <laughs> Şimdi dolaba kaldıracağım bunu. Soğumaya bırakacağım. İftara kadar soğuyacak. Evet, biraz tuz ve bir tane iri bir diş sarımsak rendelediğim yoğurduma, şu şekilde yoğurdumu bir karıştırıyorum. Yoğurduma soğuyan havuçları ilave ediyorum. Evet, mor havuçla denemediyseniz deneyin, rengi muhteşem oluyor. Tadı da öyle gerçekten. Evet. Karıştırıyoruz.
Evet, gördüğünüz gibi rengi harika çıkıyor. <laughs> Değişik bir şey arıyorsanız mutlaka bunu deneyin. Değişik bir meze. Sofralara renk katıcı bir şey. Evet. Biraz da ceviz ekleyeceğim ben buna. Evet, biraz da şey, ceviz ekleyip karıştırıyorum. Evet, ceviz de katalım şöyle. Mor havuç taratorumuz hazır arkadaşlar. Sadece servis edilmeyi bekliyor. Bu kadar basit. Pardon, tripoduma çarptım. Evet, gördünüz mü? Şahane oldu. Çorba olarak da soğançorbası yapacağım bugün. Bunun için iki adet kocaman e, soğanı doğradım bu şekilde. Yani o e, dört beş tane orta boy soğana denk gelen soğanı doğradım böyle. Biraz sıvı yağ aldım, tencereye koydum. Uzun süre burada kavrulacak soğan. Karamelize olması lazım. Lezzetli bir çorba olması için. Bunu burada bırakacağım. Soğanlar ölüp iyice rengi değişene kadar pişecek burada arkadaşlar. Evet, şimdi pilavı koydum ocağa arkadaşlar. İçpilav yapacağım. Bunun için bir adet büyükçe bir soğanı güzelce ince ince doğradım. Yağda biraz kavuracağım. Bir taraftan da çorbayı yapıyorum. Çorbanın soğanı karamelize oldu gördüğünüz gibi. Ama birazcık daha böyle karamelize olmasını istiyorum. Çünkü ne kadar karamelize olur, ne kadar kavrulursa o kadar lezzetli olur. Biraz daha bırakacağım şöyle. İyice karıştırayım. Evet, soğanlar biraz kavruldu. iki su bardağı pirinci soğuk suda yıkayıp soğuk suda güzelce bekletmiştim. Onu kattım şu anda arkadaşlar. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Pirinçler biraz şeffaflaşana kadar karıştıracağım. Bu işlemi devam ettireceğim. Evet. Evet, çorbanın soğanı güzel karamelleşti, karamelizelleşti. <laughs> Bir buçuk yemek kaşığı kadar un ilave ettim. Şöyle bir karıştıracağım. Onun çiğ kokusu çıkana kadar bir iki dakika karıştıracağım. Ve bu aşamada biraz zor karıştırılıyor un soğanla birlikte. Ama şöyle biraz karıştıracağım. Mutlaka çiğ kokusunun çıkması lazım.
Evet, üç dakikanın sonunda soğuk su ilave ediyorum. Çorbamın da altını kısmıştım birden foşurdamasın diye. Evet, bir bardak daha soğuk su ilave edeceğim. Ve bu şekilde kaynamaya bırakacağım. Tekrardan pilavımıza dönelim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi pirinçler biraz şeffaflaştı. Şimdi bu aşamada ilk olarak suyunu vereceğim. Daha sonra da et suyunu vereceğim. İlk olarak su vermek önemli. Sıcak su. Evet. iki bardak pirincim üç bardak su alıyor benim. Şöyle iki bardak su vereceğim. Bir bardak da et suyu vereceğim. Evet, bir su bardağı da ilikli kemik suyum vardı. Et suyu derken <laughs> ilikli kemik suyu olduğunu da belirteyim hemen. Evet, şöyle bir karıştıralım. Tabii iç pilava ciğer de çok yakışıyor ama e, ciğer koymayacağım. Ciğersiz yapıyorum. Ama bir buçuk yemek kaşığı kuru üzümü unutmayacağım. Tabii ki hemen ekliyorum bu aşamada. Baharatlarını da ilave ediyorum. Karabiber, tarçın, yeni bahar, toz şeker ve tuzunu da katayım. <clears throat> Pardon. Şöyle baharatları kendi zevkinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz ama mutlaka eklemeniz gerekiyor tarçını, yeni baharı. Ve biraz da nane ilave edeceğim. Evet, şöyle bir karıştıralım. Oh, şimdiden mis gibi koktu, harika koktu. Ben çok severim iç pilavı. Şöyle tabağımıza koyalım. Evet. Biraz da şöyle nane ekelim. Nanesi biraz çok olsun. Dereotu da çok yakışıyor. Biraz sonra da dereotu doğrayacağım üzerinden. Piştikten sonra gezdireceğim ama dereotunu. Evet, şimdi normal pilav pişirir gibi altını kısacağım. Kısık ateşte güzel güzel pişireceğim. Umarım unuttuğum bir baharatı yoktur. <laughs> Evet, çorbamız da kaynamış. Kıvamda bayağı koyulaşmış. Şöyle bir karıştıralım. Buna da yine et suyu ilave ediyorum. Çok lezzet veriyor. Varsa mutlaka kullanın yani. Bütün çorbalara, yemeklere, her şeye. Evet, biraz da sıcak su istiyor.
Evet, çok fazla koymayın. Biraz kaynadıktan sonra blenderdan geçireceğim ve süt ilavesinde bulunacağım. O zaman ayarlarım kıvamını. Çorbamızı artık blenderdan geçirme vakti geldi. Yağını da ayarlayalım ondan sonra. Blenderdan geçirdikten sonra çorbayı süt ilave ediyorum. Ben şöyle sütçüden aldığım sütler vardı. Şöyle tencereden onu kullanacağım. Yaklaşık bir su bardağı süt koymamız gerekiyor. Şöyle benim dört kepçem, kepçem minik. Evet, bir su bardağına tekabül ediyor. Güzelce karıştıralım. Evet, çorbanın kıvamı şu anda iyi ama birazcık kaynadığı zaman koyulaşabilir. O yüzden çok az daha su kaynatacağım. Birazcık daha su ilave edeceğim. Evet arkadaşlar, çorbanın da kıvamını ayarladım. Çorbamız hazır. Üzerine birazcık toz biber yakacağım. Evet, çorbamızın yağı da hazır arkadaşlar. Evet, pilavımız da hazır. Şöyle bir pilavı bir havalandıracağım. Üzerinden de bir tutam dereotu gezdireceğim. Şöyle bir havalandıralım. Evet, bu havalandırma işlemi çok önemli pilavlar için. Evet arkadaşlar, tavuğumuz da iki saattir fırındaydı. Tavuk biraz büyük olduğu için uzun süre tuttum. Umarım pişmiştir. Büyük tavuklar çünkü biraz geç pişiyorlar. Şöyle. Oh, güzel görünüyor. Çok güzel görünüyor. Evet. Evet arkadaşlar, ezan okunuyor. İftar saati Ankara için. Allah şefaat senden ya Resulallah. Evet, tavuğu da bu şekilde iç pilavın üzerine oturtturduk. Sebzeleri de koyduk arkadaşlar. Bu şekilde hazırladık. Güzel salatamız, taratorumuz, tatlımız, çorbalarımız, her şeyimiz hazır. Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin, afiyet olsun.
Allah kabul etsin oğlum.
Amin.
Evet, soframıza bir misafir geldi son dakikada. Ponçik. Bana bak annem. Gördünüz mü ne kadar akıllı akıllı oturuyor.
Karnını doyurmuş herhalde bir yerde ki.
Karnını doyurduğunda mı geldin sen annem? Aferin benim akıllı kızıma. Evet arkadaşlar, bugünlük iftarımızda.
Afiyet olsun canım, ellerine sağlık.
Sağ ol canım. Sana da afiyet şifa olsun, ellerine sağlık. Bugünkü iftarımızı da yaptık. Evet, yemekler tabii her zamanki gibi kaldı. Salatayı çıkarmaya çalışıyorum. Her şey çok güzel olmuş arkadaşlar. Güzel bir iftar menüsüydü. Sizlere de tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenip paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Böylesi videolar çekmek e, istiyorum ama her zaman da çekemiyorum tabii. Kolay olmuyor gerçekten. Oruçluyken özellikle. <laughs> Çok teşekkür ediyorum. Kusurlarım olduysa affola. Ponçik'le bitiriyorum. Ponçik. Bu da benim evimin prensesi Ponçik. Değil mi kızım? Bak bakalım. Akıllı kızım benim. Sen orada akıllı akıllı otur.